Rüyada çarşaf görmek. Rüyada çarşaf görmek ağzı sıkı, sır taşımasını bilen ve asla laf taşımayan bir kişiyle tabir edilir. Rüya sahibi tabir yerinde ise yanında adam öldürseler ağzını açıp tek kelime etmeyecek kadar ketum ve suskun kimsedir. Rüyada çarşaf görmek diğer yandan da gerçekleri örtbas etmeye çalışmak şeklinde değerlendirilir. Rüya sahibi bazı gerçekleri inkar ediyor ve insanlardan saklıyor demektir. Aslında söylediği şeye kendi de inanmıyor ama bir yandan da o gerçeğin ayyuka çıkmasını ve insanların diline pelesenk olmasını istemiyordur. Rüyada yatak çarşafı görmek. Rüyada yatak çarşafı görmek, dediğim dedik, inadından vazgeçmeyen, hep kendi dediği olsun isteyen, aksi takdirde çok mutsuz ve saldırgan olan bir kişinin varlığına alamet eder ve eşlerden kadın olana yorulur. Evlilik hayatında baskın olmaya çalışan, kocasını yönetmek isteyen, tüm kararları kendi başına almak için uğraşan kimse ile açıklanır. Rüyada yatak çarşafı görmek, genel anlamı ile evin hanımının diğer aile bireyleri üzerinde kurmaya çalıştığı baskıya rivayet edilir. Rüyada çarşaf giymek. Rüyada çarşaf giymek farklı şekillerde yorumlanır. Bu rüya genellikle kadındır. Bu nedenle çarşaf giyen bir kadınla münasebete girer. Büyüklük, izzet, şan ve şeref anlamlarına gelir. Böyle bir rüya gören kimse gerçek hayatında iffetli ve namuslu olur. Bu rüya haramlardan sakınan ve daima kendisini koruyan bir kadının göstergesidir. Çarşaf giymek bazı durumlarda da saklanmaya ve dünyevi olandan uzaklaşmaya işarettir. Rüyada kara çarşaf görmek. Rüyada kara çarşaf görmek, gerçeklere gözünü açmak ve kendisiyle beraber sevdiklerinin de rahatını düşünmek manasına gelir. Evli bayanlar için kara çarşaf görmek, iyi bir eş olunduğuna, eşinin kendisinden memnun kaldığına, ahlak açısından güçlü olunduğuna, kişinin davranışlarında aşırıya kaçmadan, her zaman edepli şekilde hareket ettiğine ve ailesini, sevdiklerini asla mahcup etmeyeceğine de alamettir. Çarşafın kumaşı kalınsa kişi herkes tarafından iyi huyu ve güzel ahlakı ile tanınan biri olacak demektir. Bir erkek için, eşini seçerken manevi değerlere göre hareket edeceğine yorulur ve genellikle kişinin gönlüne, dini inançlarına uygun, güzel bir eş ile hayatını birleştireceğine delalettir. İslami açıdan, kişinin inancına uygun şekilde hareket ettiğine, maneviyatından ve ilkelerinden asla taviz vermediğine, herkes tarafından takdir gören biri olacağına da yorulur.
Rüyada beyaz çarşaf görmek. Rüyada beyaz çarşaf görmek, asil, aileden görgülü, iyi eğitim almış, hayatını başarılar üzerine kurmuş, düzgün, şahsiyetli, makam ve kariyer sahibi bir kimsenin varlığına işaret eder. Rüya sahibinin her geçen gün kendine bir şeyler katmak için uğraştığına, hep en iyisini elde etmeyi hedeflediğine, kendisini ve ailesini her şeyin en iyisine ve en güzeline layık gördüğüne delalet eder. Rüyada çarşaflı kadın görmek. Rüyada çarşaflı kadın görmek, karamsarlıktan kurtulmaya delalet eder. Rüya sahibi insanlara olan güvenini kaybedip, kişilerin gerçek kimliklerini bilmekte oldukça zorlanacak çünkü karşısına ikiyüzlü insanlar çıkacaktır. Yaşadığı olaylar çevresindeki insanlara hep önyargıyla bakmasına neden olacaktır ama sonunda tüm bu karmaşalardan kurtulacaktır. Onlara olan güvensizliği kendisinin arkadaş bulmasında zorlanması anlamına gelir. Ancak bu durum geçicidir. Rüyada çarşaf yıkamak, temiz olmak anlamına gelir. Rüya sahibi kendine saygısı olan ve kendisini çok seven kişidir. Bu nedenle de bakımlı ve özenli olmaya dikkat eder. Dış görünüşüne çok önem verir, ayakkabıları asla tozlu gezmez, her daim mis gibi parfüm ya da sabun kokar. Rüyada çarşaf asmak, garantici kimseye delalet eder. Rüyasında çarşaf astığını gören kişi, bir işe başlamadan evvel mutlaka kar, zarar hesabı yapar, kazanacağına ya da o işin kendisi için hayır getireceğine emin olmadan da o işe girişmez diye tabir edilir. Rüyada çarşaf yırtılması, alıngan ve kuruntulu kimseye işaret eder. Rüya sahibi bu huyu nedeniyle sürekli üzülüp ağlayan, bu nedenle de çok yıpranan kişi olarak tasvir edilir. Rüyada çarşaf satın almak, ortaklık, gönül ya da fikir birliği etmek şeklinde ifade edilir. Rüyasında çarşaf aldığını gören kişi ya birilerine destek verecek ya da birilerinden destek görecektir. Rüyada bir erkeğin çarşaf giymesi. Rüyada bir erkeğin çarşaf giymesi, o kişinin olumlu ve olumsuz yanları olduğuna, fakat olumsuz özellikleri nedeniyle insanlar tarafından kınanıp ayıplanacağına işarettir. Bu rüya bazen de kişinin olduğundan farklı biri gibi görünmeye çalıştığının ve bu sebeple de oldukça sıkıntı çektiğinin göstergesidir. Rüyada çarşaf giydiğini görmek, huy değiştirmeye işaret eder. Rüya sahibi daha önce paylaşımcı ve yardımseverken, birdenbire tam tersi yönde huy değiştirecek ve faydacı kimse olacak demektir. Rüya sahibi malını ve parasını herkesten gizlemeye ve sadece kendisi için yaşamaya karar verip, kendisinden başka kimseyi düşünmeyecektir. Rüyada beyaz çarşaf dikmek, Zorlukların ve korkuların cesurca üzerine gitmeye, güç sahibi olmaya, maddi anlamda yükselmeye, emeklerin karşılığını eksiksiz şekilde almaya, her işte tatmin olacak ölçüde muvaffak olmaya, hayallerinden vazgeçmemeye ve umutlarına sıkı sıkı sarılarak yaşama karşı heyecan dolu olmaya alamet eder. Rüyada kara çarşaf almak. Değişim içinde olmayı tabir eden rüya, kişinin kendisinde gördüğü bazı kusurlu hareketleri sona erdirmek ve hayatına daha doğru düzgün şekilde devam etmek, hayallerini gerçekleştirmek için yeni adımlar atmak anlamına gelir. Kara çarşaf alan kişinin inancı kuvvetlenir ve namaza başlar. Çevresinde kendisine hakkaniyetli davranan insanların olacağına, yanlışa düşmeden, helal lokma yiyerek ve şükür kelimesini dilinden düşürmeyerek hareket edeceğine de alamettir. Rüyada beyaz çarşaf dikmek. Zorlukların ve korkuların cesurca üzerine gitmeye, güç sahibi olmaya, maddi anlamda yükselmeye, emeklerin karşılığını eksiksiz şekilde almaya, her işte tatmin olacak ölçüde muvaffak olmaya, hayallerinden vazgeçmemeye ve umutlarına sıkı sıkı sarılarak yaşama karşı heyecan dolu olmaya alamet eder. Rüyada beyaz çarşaf sermek. Bir kişi eğer rüyasında bir yatağa, kanepeye ya da koltuğa beyaz çarşaf serdiğini görürse o kişinin rüyası, kendisinin yaşadığı yerden kısa süreliğine de olsa ayrılacağına, mekan değiştireceğine ve zamanının bir bölümünü başka bir semtte geçireceğine yorulur. Rüyada beyaz çarşaf ütülemek. Rüya sahibinin bir işe niyetlendiğine ve kafasındaki tüm taşları yerine oturttuğunda girişimde bulunarak, o işi gerçekleştirmek için atılıma geçeceğine tabir edilir. Kişi, ihtiyacı olan tüm doneleri elde etmeyi bekliyor demektir. Rüyada nevresim görmek. Rüyada nevresim görmek, rahatlamaya işaret eder. Rüya sahibi herhangi bir rahatsızlığı varsa bundan kurtulur ve bir rahatlama yaşar. Beyninde yaşadıkları, düşündükleri kendisini zor durumlara itebilir. Ancak rüya sahibi sorunların üstesinde rahatlıkla gelecektir. Rüyada yatağına nevresim serdiğini gören kimse, bir evlilik yaşayacak ancak evlilik sorunlarla ilerleyecektir.